Niye bana affet?
Bu davalarda kesinlikle siyasi manipülasyon
Kardeşim bir şey diyeceğim. Bizim burada ne işimiz var?
Konuya geçelim.
Oh, regan iğnesi alalım azıcık.
Şimdi bu açılan Dava gelen iddianamede bir mağduriyetten bahsediliyor.
İnşallah.
449 kişilik bir
Bunda bir şey yok ki kardeşim, ezik misin ya?
Teslim, tapuları teslim edilmeyen ve zararı oluşumundan
Ay. Aa,
Şu girişe böyle bir ne yapacağım
bahsediliyor. 42 milyon civarında bir kamu zararı. Bu kamu zararının da Tapularını belediye teslim eden kişilere yapılan
Kardeşim. Kardeşim ben kemik oluyor.
Bu nasıl bir kamu zararı oluyor? Şu anda Türkiye'de birçok işte Ile yapılan köprüler var, havaalanları var.
Evet ve Mefta.
İşte Kütahya Havaalanı çok revaçta, orada da bir sürü garanti bedeller veriliyor. Şimdi bunu kira yardımını kamu zararına düşürmek, bununla ilgili dava açmak.
Battı.
Hem öyle.
Anam acısı çok yüksek.
Model şöyle işliyor. İşte bir
Allah.
bir imarlı olmayan yapımız var. Onu belediye diyor ki size biz buraya kentsel dönüşüm yapacağız.
Şimdi buldum. Altına ben bunu masa koysam ne olur?
Kiralarını
Paramparça mı olur yoksa?
Şimdi kamu zararı bugün de anlattı arkadaşlar. Bir kamu zararı olmadığı gibi niye kamu zararı oluşur yargısı var.
Ya da galiba giyinme odası yapmayacağım. Yani
Diyorlar ki efendim inşaatlar
Uuu, gidiyorum.
Hak sahibine 24 ay kira ödeneceğine 36 ay kira ödeneceği için filan. Orada da anlattılar. Diyorlar ki yani yapılan sözleşmelerde
Go.
veriyor. Eğer süre uzadığında ortaya çıkacak kira yardımlarını hem İzbeton'da kooperatiflerden
Yoksa oh.
Dolayısıyla burada bir kamu zararı da oluşmuş değil.
Hey.
Gecikmeyi de anlattılar arkadaşlar.
Bir tane bundan koyalım.
Önce ruhsatlar İşte İzbeton'la belediye
Bir tane Merol seçelim. Ha, burada bir tane kase var, ne kadar güzel duruyor. Hemen almalıyım.
Yani belediye de aslına bakarsanız
Anam bu ne?
İzbeton inşaatı yapsın diye düşünmüş olabilir. Ama İzbeton'da taşer edecek firma bulamayınca o süre içerisinde zaman da almış.
İkisini de silelim.
Belediye demiş ki 3 yılda teslim et. Ama İzbeton belediye ile sözleşmeyi yaptıktan ancak bir
Acaba takımdan kimi çıkardım?
sözleşme temel atma daha sonra.
Kuncu, you out.
Bu tür gecikmeler olmuş. Bir de işte üzerine enflasyon, piyasa koşulları falan konulduğunda
Kuncu, you out. Let's go. Woo.
Bu yana son bir hafta içerisinde Cumhurbaşkanı'nın bu
Çekil. Çekil dedim. Çekil.
50 milyar TL kayıp, bunun hesabı verilmesi lazım gibi açıklamalar
Çık. Yoksa.
Anlaşılır.
Kaçmam lazım.
Doğru işlerde değildir. Zaten bizim beklentimizde arkadaşlarımızın kiminle konuşsam hem savunma avukatlarının hem suçluların kiminle konuştuysam konuyu
Kardeşim.
zaten Ve de ilk duruşmada, ilk celsede
Ha, pompalı tüfekle sıktılar adamı. Sıktı geber. Sıktı sıktı. Ne yapacağız biz şimdi, sıktı.
Şimdi geçelim diğer konuya.
Ne diyeyim?
Program öncesinde biraz sohbet ettik. Çöp dağları tırnak içerisinde böyle kamuoyu.
Welcome back my friends. Skrr.
Yanılmıyorsam 5 civarında bir katı atık çöp
Evet.
Re Ganinis.
üretimi var. Bununla ilgili yaşanan süreç nedir? Direkt sizden dinleyelim. Var birkaç not önümde ama.
Unlock Legend Thanos. Unlock 333. Dık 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 dık.
Bugün ortaya çıkmış bir sorunu.
Okuldan önce haydi
Sorun arayışlar vardı, çözüm için arayışlar da ortaya konmuş, çabalar sarf edilmiş.
Dık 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 dun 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 dun.
Ama bu nokta noktası olarak bu döneme denk geldi. Danıştay'ın kararıyla Harmandalı kapatılınca transferi biraz zorlaştı.
Ba dun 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 dun.
Yani şöyle bir döngü var. İlçe belediyelerimiz kendi imkanlarıyla, araçlarıyla, gereçleriyle çöpleri çöp alıyorlar.
Ey kardeşim, Thanos.
Belediyemiz, Büyükşehir Belediyesi'nin transfer
Abi bizim birinci sezonla ne işimiz var?
Harmandalı'na transfer ediliyordu. Şu Harmandalı kapatılınca transfer yeri bulunması lazım.
Kardeşim. Kardeş.
Bu biraz bizi zorladı.
Kardeş kurtar bizi.
Vahşi depolama alanıydı.
Evet, şu Harmandalı vahşi depolama alanıydı. Yani
Şş, kardeş bana bak lan. Ne var lan Totoş?
5 yıldır orada vahşi
Bizi kurtar ya. O kadar oyunu kazanmışsın ya.
çöp bertaraf ediliyordu.
Ve orada bir konu var.
Kes lan Totoş.
Bunu hemen
Ya valla çatalları ben. Bıçakları ben.
Program öncesi biraz bakmıştım.
Bıçak mı lan diyorsa ben rapçi Thanos mu oğlum?
Muhtar var sürekli bu konuda.
Beni bıçaklarsan dava sonucu açılır. Öyle mi?
30 yıl geçmiş olmasına rağmen halen devam ediyor. Bu anlamda biraz
Rapçi Thanos'u bunu yapmak bir haktır.
Yani sonuçta çöp, evinizin önündeki çöp yığın haline geliyorsa bu bir sorun.
Thanos bu işi
İnsanlar rahatsız Biz de kent yöneticileri olarak biz de bundan rahatsız değiliz demiyoruz. Biz de bundan rahatsızız ama çözümünün bulunabilmesi için
Thanos bu işi bitirecek.
sadece belediyelerin aşabileceği
O.
İlçe belediye başkanı
Ne vuruyorsun lan şerefsiz.
Yapabiliyor musunuz? Yer sorunu vardı.
Ah.
Onun için girişimler vardı. Yeni alanlar vardı.
Ah.
İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yazışmalar yapıldı.
Ah. Ah.
Bakanlıklardan onay
Yapma lan. Anam ne yapıyorsun lan?
gelmeyen bölgeler var.
Yapma lan. Aa.
Ama eleştirdiğim şey şu. Yani
Dur lan yapma lan Totoş. Yapacağım lan.
Danıştay işte Tire'ye dökelim.
Aa. Allah.
Dökmeyelim. Nereye götürelim? İşte ben Ödemiş'te iki tane çöp
Thanos Regan iğnesi geliyor.
Çöp oraya gidiyor.
Regan.
Yakılıyor, sıkıştırılıyor, gübre yapılıyorsa gübre yapılıyor filan. Birisinin kapasitesi 750 ya da 800 ton, birisi de 300 ton, 350 ton.
Arkana bak arkana.
Ürettiği günlük çöp beşte birini bertaraf edebileceğiniz tesisler.
Ah, ne oluyor lan?
İşte
Aa!
Bilançolarında da yani tesisler işletmeye başladığından bu tarafa zarar
Aa!
temin karşılanıyor. Onun için bunlar hep plansız gidiyor. Şimdi.